Bayburt'un büyümesi için fabrika kurulması lazım. Başka bir şey yok yani. Fabrika, fabrika, fabrika.
Oyu kime vereceksin?
Ben benim üretimini tabimizi olur. Allah kahvemi vermişim. Şerine kadar Allah o kadar. Evet bu.
Ey vatandaşların işsizliğine çözüm bulunmasını istiyoruz.
Evet.
Gelen vatandaş kim ise, bu memleketimiz için kim hayırlıysa Allah onu getirsin.
Evet.
Anlatabildim mi gözüm?
Fikir.
Eğer, tabii ki herkesin kendine bir aslan yatar.
Evet, tabii ki de.
Ben AK Partiliyim. Bunun şey yapacak bir şeyi yoktur.
Baş üstüne. Olabilir. Tabii ki demokratik bir ülkede yaşıyoruz.
Ha. Tabii demokratik bir ülkede yaşıyoruz ama halkın tercih ettiği insandan yanayız. İnşallah gelen kişi de Bayburt için hayırlı olur.
İnşallah.
Hayırlı işler yapar. Bu memlekette işsizlere iş bulur, açsızlara aş verir.
İnşallah.
Hayırlısı olur inşallah.
Olmadıktan sonra ne olacak? Gelen de ne edecek? Yani bu kaldırım biraz daha darladacak veya genişletecek.
Yaya yolunu sök, bisiklet yolu yap.
Yani bunlardan bir şey olacak yok. İstihdam olmadıktan sonra hiçbir şey olacak yok.
Şu anki yönetim nasıl peki Hacı abi?
Valla vaatler yapmış gibi. Ama dedim ya, istihdama bir şey yok, katkısı yok. Yani burası küçük bir yer, herkes tanıdığıyla irtibatı var. Yani burada ne edeceksin? Eğer gerçek yönetim istiyorsan ihtiyaçlıyı bulacaksın, onu seçeceksin. O da çok zor.
Teşekkür ederim hacım.
Teşekkür ederim. Haydi.
Yerini getirmiyorlar.
Kadar olabilir. Ama
Bazı yerlere affedersiniz böyle davranmak için gidenler tuvalet lazım bu Bayburt'ta yoktur. Bak, yavrum, sana kurban olurum.
Çünkü
Buraya 3-4 tane köprü yapana kadar ben gidir gel adamlara diyorum.
Evet.
3-4 tane köprü yapana kadar gençlere bir ekmek kapısı yapayım.
Evet. Evet.
31 Mart yerel seçimleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi dostum, evvelallah Allah'ın izniyle Milliyetçi Hareket Partisi alacak. Hükmü Başkan'dan yola devam.
Peki şu anki yönetimden memnun musunuz?
Yani Hükmü Başkan'dan memnun olmayan yok.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Seçimleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şimdi geçmiş seçimlerimiz hep aynı oluyor. Şu anki diyelim mevcut iki tane adayımız var. AK Parti, MHP adayı.
Evet.
Yani bunlar geçmişte herhangi Bayburt için hiçbir şey yapılmamış. Yani bir Bayburt'ta fabrika araştıralım. Fabrika bir tane yok. Gençlerimiz bütün dışarı dökülmüş. Valizini alan İstanbul'a gidiyor. Valizini alan İstanbul'a gidiyor, Ankara'ya gidiyor. Niye? Yani Bayburt'un nüfusu, ben kalktım bak 47 yaşındayım. Bayburt'un nüfusu 36 bindi, hala 36 bin.
Evet.
Yukarıya çıkmıyor, hep eksiye gidiyor. Bunun için de tabii ki devlet büyükleri bir şeyler yapması lazım. Yani bu Bayburt'u kalkındırmak için fabrika şart. Yani öyle bir iki yere kamu kuruluşuna memur alayım, onu yapayım, bunu yapayım, böyle bir şeyler Bayburt için iyi değil. Ha, tamam belki yıllık diyelim ki bir 50 kişi istihdam yapıyor ama gençlerimizin birçoğu hep dışarı gidiyor.
Onun için Bayburt'u bir de yani seçimlerde Bayburt her daim 2 numarada seyrediyor biliyorsunuz seçim olarak. Yani yüzde olarak Rize'den sonra burası Bayburt. Ama gene de Bayburt'a bir şey yapılmıyor.
Peki şu anki yönetimden memnun musunuz?
Memnun değilim. Bu da aynı. Yani her gelen ufak tefek şeylerle uğraşıyor. Kardeşim yani fabrika yapılanmasına gitsin bu Bayburt. Bir zaman geldi Binali Yıldırım dedi ki Bayburt'tan tren yolu geçecek. Hani nerede? Yoksa yani geçti de biz mi görmedik? Ha, bu gibi şeylere dikkat edilmesi lazım. Ya Bayburt'un büyümesi için fabrika kurulması lazım. Başka bir şey yok yani. Fabrika, fabrika, fabrika.